Merhaba arkadaşlar, ben Firdes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde kalmış böyle parça artık ipleri değerlendirebileceğiniz harika bir battaniye modeli anlatacağım arkadaşlar. Hem örmesi çok kolay, çok zevkli, hem de bu şekilde parça ipleriniz kalmışsa onları rahat değerlendirebileceğiniz bir model. Benim bu iplerim lif ipi diye satılan e, iplerden de arkadaşlar. E, farklı iplerle de yapabilirsiniz siz bunları. E, ben iki numara bir yetmiş beş milimetre tığ kullandım. Dediğim gibi siz ip kalınlığına göre tığınızı ayarlayabilirsiniz. Yumuşak olmasını istiyorum ben. Yumuşak örüyorum zaten. E, bu tığla da rahat örmüştüm. Şimdi modelimizin yapılışına geçebiliriz arkadaşlar. Modelimiz böyle bir model arkadaşlar. Çok zevkli ördüm ben. Birkaç saat içinde bunu ördüm bu şekilde. Hem çok yumuşak hem sıcak tutabilecek bir battaniye, hırka modeli. Dediğim gibi parça iplerle de çok çabuk yapılan bir model. Zemin olarak gri kullandım ben. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Şimdi gri ipimi aldım. Başlıyorum. Zincir çekiyorum arkadaşlar. İstediğiniz kadar, istediğiniz boyda çekebilirsiniz bunu. Ben size model göstermek için biraz daha çekeceğim. Şimdi bu kısmı bittikten sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyorum arkadaşlar. Üzerine aldım. Altıncı zincirime battım. İkili kroşemi yapıyorum. Sonra yandakine geçiyorum. İkili kroşemi yapıyorum. Sonra bir tane daha. Üç tane yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Bir tanesini bırakıp bir diğerine geçiyorum. Ve yine ikili kroşemi yapıyorum. Dediğim gibi çok bol örün, yumuşacık olsun. Bir tane bırakıp bir diğerine geçiyorum.
Aynı şekilde istediğiniz kadar dediğim gibi çalışabilirsiniz. Şimdi burada bitireceğim artık ben. Bir zincir çekiyorum. Bir tane bırakıp ikili kroşemi yapıyorum burada. Diğer sıralarda yapmayacağım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bunu burada bırakıyorum. Hep düzünden yapacağım için desenlerimi. Şimdi düzünden geleceğim. Pembe ipimi alıyorum. Bağladım. Hemen modelime geliyorum. İlk baştaki göze batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Diğer boşluğa batıyorum. İpimi de tutuyorum arada. bir, iki, üç tane zincir yapıyorum. Bu sefer ipimi dışarıda bırakıyorum artık. bir, iki, üç zincir yapıyorum. Diğer göze batıyorum. bir, iki, üç zincir. Şimdi buraya sıranın sonuna geldiğimde bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi tekrar gri ipime geliyorum. Dönüyorum geriye doğru. Üzerine alıyorum. Zincirin içine batıyorum. Şu son ipini de arkadaşlar içine koyuyorum. Bir, iki de çekiyorum. Sonra dışarıya çıkartıyorum yine ipimi. Bir zincir çekiyorum. Gözün içine batıyorum. Üç tane trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. iki, üç trabzanımı yapıyorum. Bir zincir.
üç, bir zincir, bir. Burada şunu yapıyordum arkadaşlar. bir, iki, üçte çekiyorum. Alttan geldiğim için kenarını çektirmemesi için. Sonra bir, iki, üç, dört zincir yapıyorum. Şimdi diğer ipimi de alıyorum. Yine bu baştan başlıyorum. Düzünden başlıyorum arkadaşlar. Demin başladığım yer hep düzünden yapıyorum bu işlemi. Bakayım düzün neresi? Şurası. Düzüne geliyorum. İpimi bağlıyorum. bir, iki, üç zincir. Tekrar yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar. Yani bu şekilde. Şimdi hemen tekrar buradan gelip ipimi de tutarak yapıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar çok şey bir model. Yani yapacağınız yerin dört katı diyeyim. Mesela bir metrelik bir battaniye örecekseniz dört metre beş metre olan iplerle bile yapabilirsiniz. Bu ara kısımlarını parça iplerinizi bu şekilde toparlayıp değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hem yumuşak hem çok zarif bir model çıkıyor ortaya böyle. Örmesi de çok zevkli, keyifli örülüyor. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar sizlere. Sizler de beğenirsiniz, severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarını beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Diğer videolarımı da seyrederseniz memnun olurum.